Evet. Hayıtın bilinen 250 türü var. Bu gördüğünüz Vitex agnus castus Latincesi. Tıbbi maksatla kullanılır. Buna eski Yunanca'da agnus denmiştir. Ne demek? Kısırlığa karşı coşturur. Yani kısır olan kadın doktorlarının, jinekologların %100 kısır dediği, çocukları asla olmaz, olması mümkün değil dedikleri kadınlar üzerinde klinik araştırmalar yapılmış. Bunun tohumu, şu çiçeği tohuma döndüğü zaman karabiber gibi, karabiber büyüklüğünde bir meyve oluşur. Bunun meyvesinin birleşiminde flavonitler, flavonit glikozitler, laptanlar gibi etken maddeler var. Tohumlarının destilasyonla ve ekstraksiyonla damıtılarak elde edilen etken maddesi bayanlardaki adet öncesi ağrılar, sancılar, premenstrüel sendrom dediğimiz rahatsızlığa karşı kullanılır. Bir, adet öncesi göğüs ağrılarına, mastodinin dediğimiz göğüs ağrılarına karşı kullanılır. İki, ve Parkinson hastalığına karşı etkili olduğu ispatlanmıştır. Kim yapmıştır bunları? Profesör Doktor Wolfgang Wuttke, Göttingen Üniversitesi'nde yapmış olduğu araştırmalarda prostata karşı etkili olduğunu, kısırlığa karşı etkili olduğunu, adet öncesi ağrı ve sancıları iyileştirdiğini belgelemiştir. Klinik araştırmalar yapılmıştır. Şimdi ben de bununla ilgili çocuğu olmayan bir dostumuz, ben ona çok özel bir formül geliştirdim. Çocuğu olmadığı için yıllardır araştırma, araştırma, 7 yıllık araştırma, hiçbir gelişme olmamıştı. Bununla ilgili biz Hayıt Forte diye bir formül geliştirdik. Birleşiminde hayıt ekstresi, kadın otu ekstresi, civan perçemi ekstresi, ballı baba ekstresi gibi 19 çeşit bitkinin ekstresinden oluşan Hayıt Forte geliştirdik. Hayıt Forte adet düzensizliklerini önler. Adet öncesi ağrı ve sancıları önler. Göğüs ağrılarını önler. Kısırlığa karşı etkilidir ve Parkinson hastalığına karşı etkilidir. Klinik araştırmalarla da bu etkisi ispatlanmıştır. Çocuğu olmayan bu arkadaşımızın şimdi maşallah nur topu gibi bir kızı var. Hamdolsun biz bu tür rahatsız olan birçok insanı hayıtla tedavi ettik. Hürmetler, saygılar.